Seni en kıymetli yapacak. Çünkü erkeğe en kıymeti veren İslam'dır, Allah'tır, Resulüdür. Kadına en kıymeti veren, kölelikten, diri diri gömülmekten kurtaran Rabbimizdir Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Getirdiği İslam'dır. Bu şekilde ne yapıyorsun? Hidayet yıldızları olan sahabeleri örnek alıyoruz ve onların aile yaşantısının da Peygamber Efendimiz'den geldiğini bildiğimiz için bu şekilde silsile yoluyla kim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını hayat olarak kabullenirse, onu örnek olarak alırsa her zaman başarıyı yakalayacaktır. Hem baba olarak hem evlat olarak. Çünkü Peygamber Efendimiz evlat olmadı mı? Oldu. Baba olmadı mı? Oldu. Dede olmadı mı? Oldu. Her şey oldu Peygamber Efendimiz. Oldu. Ve hayatının her zerresiyle yetim olmadı mı? Oldu. Öksüz kalmadı mı? Kaldı. Bu şekilde ne yapmamız lazım? Rabbim inşallah güzel dersler çıkartmayı bizleri bizlere nasip eylesin. Ki hemen orada ashab-ı kennucumi kennucum kennucumi bi eyyi bi eyyihum tedeytumuh tedeytum. Evet. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz. Hangisine uydunuz? Hazreti Ömer'e mi uydunuz? Hidayeti bulursunuz. Zaten onun gösterdiği yol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolu. Ondan başkasını göstermez. Peygamberimizin yolu, İslam'ın yolu. Ashab-ı ikram kesinlikle başka bir yol göstermez. Onun için bu şekilde anın ahbapları, uslatla asbab, anın ahbapları, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri Mevla'ya kavuşmaya sebep oluyorlar. Mevla'ya kavuşmayı maksat ne? Yani bu kitabı okuyoruz ama biraz ne yapmamız lazım? Biraz bu kitabı dinlerken biraz manevi olarak dinlememiz lazım. Ya o sahabe-i kiram bugün silsile yoluyla günümüze gelen bir tarikat vardı. Ne? Nakşibendi tarikatı. İsimlendirilmesi Şah-ı Nakşibendi Hazretleri tarafından isimlendirilmiş. Onun öncesinde bir isim yok. Manevi olarak var. Ama Şah-ı Nakşibendi Hazretleri tarafından sonra Şah-ı Nakşibendi tarikatı olarak gelen ve Nakşibendi tarikatının silsilesi olan Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Selman-ı Farisi, Kasım İbni Muhammed, Cafer bin Sadık diye böyle böyle devam ediyor. Şu anda Mahmud Efendi Hazretlerimize kadar gelen manevi bir silsile var.
Bu neden? Her dönemde, çünkü her dönemde Allahü Teala'yı öğreten, Allahü Teala'yı e, çünkü ifadesi vardı ya Zariyat suresi elli altıncı ayet-i kerimede. Beni bilsinler için. O beni bilsinleri öğreten bir Allah dostu var mıdır? Vardır. Onun evlat, onun evlatları var mıdır? Allah'ı öğreten vardır. E bu şekilde de bu asrın müceddidi ki Efendi Hazretlerimiz biliyorsunuz asrın müceddidi Efendi Hazretlerimiz e, asrın müceddidi neden söylüyorum? Çünkü işte yurt dışından binlerce alim, beş yüz küsür, beş yüz elli tane alim geldiler. Efendi Hazretlerimize takdim ettiler. Sen asrın müceddidisin. Bunun ünvanını verdiler ve Efendi Hazretleri asrın müceddidi ilan edildi. Onun için Allah dostlarının kıymetini de bilmek lazım. Allah'ı öğreten. Peki şunu soracaklar. Ya ben bir mürşidin, yani bir Allah dostunun nasıl bir gerçekten Allah dostu olduğunu nereden anlayabilirim? Bakacaksın. Bak şuna bakacaksın. Ya bakacaksın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yaşıyor mu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını hayatına hayatına tatbik ediyor mu? Bunların hepsini ne yapacaksın? Göreceksin. Sünneti seni yaşıyor. Ki Efendi Hazretlerimiz dört bin Peygamber Efendimiz dört bin küsur sünneti var. Bir, üç tanesini özür dilerim. Üç tanesini yapmadığımı görürseniz beni terk edin buyuruyor. Üç tane ya. Kaç tane sünnet yapıyorsun? Hayatında sorgulamak lazım Mustafa abi. Kaç tane Peygamber Efendimizin sünnetini yaptığını bir sorgulaman lazım hayatında. Neresinde sünneti var mesela? Ya tuvalete giderken bile sünnet ya. Sol ayakla girmek sünnet. Abdestin dört tane farzı var ha. Dört tane farzı var. Gerisi sünnet. Namazda ilk sünnetler mesela sünnet. Bak sünnetleri yapıyorsun ama bunun farkında değilsin. Belki sünnetleri farz olarak biliyorsun. Ya ben bunları kılmam lazım. Kılman lazım. Ayrı bir şey ama yapıyorsun da bunu Peygamber Efendimiz. Çünkü e, benim her kim ki benim bir sünnetimi ihya ederse beni yaşatmış gibidir. İnsan bu şuurla, bu şuurla sakalını uzatsa, sakalını uzatsa Peygamber Efendimiz'i dört parmak yani Peygamber Efendimiz'i yaşatmış kabul ediliyor ya. Ya şuurlu hareket her zaman, mesela moda moda adı altında uzatanlar var ya. Ya o adam çıksa dedi ben Peygamber Efendimiz uzattı diye uzatıyorum. Bu adam sünnet işliyor demektir. Bu adam emri bil maruf yapıyor demektir. Tak giy tak Mustafa abi. Sakalı da bırak Allah'ın izniyle. Tamam inşallah. Rabbim nasip eylesin inşallah. Çık şöyle emri bil maruf yapıyorsun. Bak sen mi söylüyorsun? Çünkü sen o kıyafetle Allah'ı hatırlatıyorsun. Şu sakalı şerifle, sakalı şerif buyurun diyor efendim. Sakalı şerif deyin.
Cidden saygı duyun. Çünkü erkeğin, erkeğin şiarıdır buyuruyor. Şu sakal erkeğin şiarıdır. Onun için jilet vurulmasına haram ifadesi kullanılıyor. Ondan dolayı dikkat etmemiz gerekiyor mu? Dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii çok konu dağılmadan devam ediyorum. Anın ahbapları ustat asbab. Ya onun ahbapları ne yapıyor? Allahü Teala kavuşmayı, kavuşmak için vesile oluyorlar. Ona uyduğun zaman Allahü Teala'yı tanıyorsun. Allahü Teala'ya kavuşmak için bir yol bulabilirsin onunla birlikte. İşte mürşit onlardır. Onlar bize öğretmeselerdi biz nereden öğrenecektik? Bakın Ebu Eyyub el Ensari seksen doksan yaşlarında İstanbul'a geldi. Şehit oldu. Ne için geldi biliyor musunuz Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri? Sahabe-i kiram. Ne için geldi? Şu için, şu laf için. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْتِنِيَّةُ فَلَنْ يَعْمَلْ اَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنْ يَعْمَلْ جَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Şu ifadesi için. Peygamber Efendimiz böyle bir ifade kullandığı için geldi biliyor musunuz? Şu ifade elbette Konstantiniye fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Sırf ona muhatap olabilmek için, o ifadeye, o hadis-i şerife muhatap olabilmek için İstanbul'un sınırlarına kadar savaşıp savaşıp zaten yakın çevrede şehit oluyor ya. Peygamberin ifadesini yere düşürmemek için. Başarılı oldu mu? Sonuca ulaştı mı? Bence ulaştı. Yanlış anlamayın. Ha, fetih gerçekleşmedi ama ulaştı. O yolda ölen zaten o işi başarmış. Ahirette o tamamlandırılıyor. Mesela adam hafızlığa başladı, öldü. Kabirde o tamamlandırılıyor. Arapçaya başladın, vefat ettin, kabirde o tamamlandırılıyor abi. Neye başladın? Hayırlı bir işten bahsediyorum. Neye başladın? Tarikat ilmini öğrenmeye başladın, ahirette o tamamlandırılıyor. Ya Allahü Teala bu hayırlı işin devamını tamamlar mı? Fetih müyesser oluyor. Ee, kim? Fatih Sultan Mehmet fethe müyesser oluyor. Geliyor, kabrini açtırıyor, kabrini bulduruyor, rüyada görülüyor. Geliyor, Eyyub el Ensari'nin ayağını öpecek. Eyyub el Ensari ayağını çekiyor. Bedeni, bedeni direkt buluyorlar. Hiç kurumamış, bir şey olmamış vesaire. Tabi sahabeler şehit hükmündedir de. Koca adam, şu ifade var. Koca adamlar bunlar medreselerde yetiştiler. Kadı, hakim, kaymakam, vali, bakan ve devlet reisi oldular. Dünyaya ferman okudular. Kur'an-ı Kerim'i dünyaya yaydılar.
İfadesi var. Kur'an-ı Kerim'i dünyaya yaymak için Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın, Yavuz Sultan Selim Han'ın, ya Yavuz Sultan Selim Han, ya bugün mücadelesi dillere destan. Kanuni Sultan Süleyman mücadelesi dillere destan. Ya Allah için mücadele edenin önü hiçbir zaman kesilmez. Yeter ki tavizsiz yaşasın. Şunu bugünümüzde çok yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi, tavizsiz İslam anlayışı olmadığı müddetçe başarıyı yakalayamayız. Tavizsiz. Yani sana göre, bana göre İslam olmaz. Bana göre İslam yok. Öyle bir İslam yok. Öyle bir İslam bekliyorsak öyle bir İslam yok. Bana göre bir İslam yaşanmaz. Nasıl geldi bin dört yüz yıl önce? Nasıl geldi İslam? Böyle geldi. Kur'an'da nasıl? Peygamber Efendimiz nasıl öyle. Başka türlü İslam aramayalım. İşte hocam günümüzde şöyle şartlar var, böyle şartlar var. Yok kardeşim ya. Allah bilmiyor muydu bu zamandaki şartları? Kendini kandırma, nefsine uyma. Şeytanın oyunu bu. Başka bir şey değil. Faize hiçbir yerden fetva çıkarma. Çıkarma. Kendini kandırma. Şeytan insanı çok güzel kandırır. Bu şekilde de kabre yatırır derler. Sonra azabı geldiği zaman eyvah diye bağırtır. Bu işin kuralı bu. Rabbim muhafaza eylesin diyelim. Rabbim şeytanın şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Vesile kıldılar vuslatla aktab. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahbabı olan sahabe ve tabi'in hazaratı kavuşmakta kutup. Yani makamına ulaşmış mürşitleri vesile aracı kıldılar ve insanları yetiştirmek için hazırladılar. Bugüne, bugünümüze kadar da ne oldu bu iş geldi. Mürşid oldular. Neyin? İslam'ın mürşidi oldular. Rabbim inşallah safalardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Safalardan geçip Hakk'a, iki türlü safa vardır. Birisi dünyadan alınan zevk-i safa, diğeri de ibadetten alınan zevk-i safa, lezzettir. Bunların ikisinden de geçmelidir insan.